İyi akşamlar.
Anlaşılan Halide teklifini kabul etmemiş.
Bu akşamlık haklısın.
Sevgili abi, vaziyetini pek tehlikeli bulduğumu söylemek zorundayım.
Hangi vaziyet?
Halide sana göre biri değil.
Bu düşünceye nasıl sahip olduğunu öğrenebilir miyim?
O bir erkeği mutlu edebilecek bir kadın değil. Hiçbir zaman da olamaz.
Lütfen. Mersi. Kadınlar mesut etmek için değil, mesut edilmek için yaratılmıştır. Senin kocandan yana böyle bir şansın olmadığı için tabii bilemezsin.
Halide'yi tanımıyorsun abi. O kendinden başka hiç kimseye değer vermez. Nasıl desem, bencildir. Duygusuzdur. Hatta vicdansız.
Vicdan korkakların sığınağıdır.
Abi lütfen. Söylediklerimi bir kez olsun ciddiye alsan. Halide'yi çok iyi tanıyorum.
Ya. Demek Halide'yi çok iyi tanıyorsun. Peki ya beni? Ha? Hadi.
Cemşir Ağa! Cemşir Ağa! Cemşir Ağa dur.
Çekil Kemal.
Cemşir Ağa. Bak öfkeni anlıyorum ama bu böyle olmaz. Başını derde sokacaksın, hadi gidelim.
Çekil Kemal, yoksa kalbini kıracağım. Halide!
Cemşir Ağa!
Halide! Kadın çık dışarı! Senden görülecek hesabım var. Halide! Kadın! Çık dışarı!
Ne var? Ne oluyor burada?
Demek seyre gittin ha? Hamzam asılırken vicdanın sızladı mı bari ha?
Ne bekliyordun? Oğlun için yas mı tutacaktın? Defol.
Sen ne Allahsız, ne imansız kadınsın be. Hiç mi vicdanın yok senin? Oğlum senin gibiler yüzünden öldü be.
Cemşira.
Şimdi polis çağıracağım.
Yüreğin soğudu mu bari ha? Soğudu mu yüreğin?
Kemal. Allah aşkına götür şu adamı buradan.
Cemşira yeter hadi gidelim hadi.
Bir tek, bir tek sen insaf etmedin. Güllü bile affetti. Avukat tuttu abisi. Ramazan be! Ramazan bile affetti. Ankara'ya mektup yazdı. Hamzam asılmasın diye uğraştı.
Ne cüretle? Hangi hakla?
Çünkü Ramazan senin gibi taş kalpli değil.
Cemşira.
Vicdansız hiç değil.
Cemşira.
Bende katillere acıyacak vicdan yok Cemşira. Anladın mı? Çok şükür. İyi ki olmamış yaptıkları.
Halide. Adamın halini görmüyor musun? Varma üstüne sen de.
Ne? Siz hepiniz delirmişsiniz. Ne zamandır bu memlekette katiller baş tacı ediliyor? Adalet isteyenler haksız sayılıyor ha? Bana bak Cemşira. Bugün o meydanda ne oldu biliyor musun? Cellat korktu. Çekmedi ipi. Hamza kendi itti sandalyesini. Eğer ben o cellatın yerinde olsaydım gözümü bile kırpmazdım.
Öldüreceğim ulan!
Cemşira yeter!
Bırak be! Ben öldüreceğim onu! Beni de assınlar!
Cemşira yeter yeter!
Defolun evimden çıkın!
Hadi gidelim ne olursun hadi hadi!
Bana bak kadın! İnsan kınadığını yaşamadan ölmezmiş. Sen de yaşayacaksın bunları. Dediklerimi unutma. Lafımı iyi benle kadın.
Cemşira yeter! Hadi! Hadi Cemşira hadi!
İnsan kınadığını yaşamadan ölmez mi?
Gülizar, ee, ben çıkıyorum. Gözünü anamdan ayırma. Yanına girmek isteyen biri olursa sokma. Anlaşıldı mı?
Merak etmeyin hanımım.
Ee, Muzaffer Ali birazdan uyanır. Karnını doyurursun.
Baş üstüne.
Ramazan.
Teyze. O, kusura kalma ya, görmedim.
Hmm. Nereye gidiyorsun böyle dalgın dalgın merak ettim.
Hiç öyle. Sen nereye böyle?
Abimin kabristanına gidiyorum. Abimi hatırladın mı? Muzaffer Dinç Aslan. Hani senin dayın olur.
Deze ne diyorsun Allah'ın sen, ben anlamıyorum ki ne.
Duyduğum kadarıyla unutmuşsun. Yoksa o katile yardım etmezdin değil mi Ramazan?
Deze şimdi sokağın ortasında böyle kurban olayım.
Hani sen Serap'ın avukat tutmasını istemiyordun? Hani dayımın mezarında kemikleri sızlar diyordun. Ne oldu? Ne oldu da seni kandırdılar? Ne oldu da seni zehirlediler? Nasıl yaparsın böyle bir şey Ramazan?
Ya Deze ben anasına babasına acıdım anlıyor musun? İçim el vermedi.
Bir de utanmadan kendini mi savunuyorsun?
Deze sokağın ortasında bağırma, ayıp oluyor.
Asıl ayıbı sen yaptın. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Dayına nasıl ihanet edersin? Hadi o el kızı, katilin kardeşi sana ne oluyor? Milletin anasını babasını düşüneceğini kendi şerefini düşünsene.
Bak Deze sen nasıl bellersen belle, tamam mı? Ben kendi doğru bildiğimi yaptım.
Dayım bu yaptıklarını duysaydı seni hiçbir zaman affetmezdi.
De Deze.
Kabristana gideceğiz. Vazgeçtim. Önce Dinç Aslan çiftliğine gidiyoruz.
Oh.
Böyle ne etmişim neredeyse. Oh.
Hanım ferman vermiş. Zehra Hanım'ın yanından ayrılmayacak diye ama acımdan da ölecek halim yok yani.
E, iyi demiş. Maazallah kadın oraya buraya yine yıkılırsa ha Allah korusun.
Sen Ali'nin püresini hazırlıyor musun bak? Ay şaşırdım vallahi ben de neye yetişeceğimi ya.
Hoş geldin Yasin.
Gazete birinci sayfadan vermiş.
Oku hele.